Türkiye olarak her alanda, sporun tüm branşlarında her türlü tesise, her türlü imkana sahibiz. Gerek iklim özelliklerimiz, gerek coğrafi koşullarımız ve gerekse tarihi ve kültürel birikimimizle, tecrübemizle bugüne kadar en prestijli spor organizasyonlarına en güzel şekilde ev sahipliği yaptık. Bisikletten ralliye, basketboldan voleybola, kış sporlarına, pek çok branşa en güzel şekliyle ev sahipliği yapmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Ve bu vesileyle de dünyanın pek çok ülkesinden gelen spor severe çok unutamayacakları hatıraları yaşattık. Tabii futbol en popüler spor branşlarından bir tanesi olması hasebiyle bu anlamda önemli bir yer tutan bir branşımız. Gerek UEFA Süper Ligi, Süper Ligi finali heyecanını geçtiğimiz yıl en güzel şekilde gerçekleştirmek, dünyanın pek çok ülkesinden gelen spor severe ev sahipliği yapmak. Yine iki bin dokuzdaki final, iki bin beşteki Şampiyonlar Ligi finali, bunlar hakikaten iz bırakan, güzel hatıralar bırakan organizasyonlar. Bu vesileyle tabii tüm şehirlerimiz, ülkemizin biliyorsunuz dört bir yanı, hakikaten doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle, ilçelere kadar çok ciddi spor tesislerine sahip. Bu anlamda da tabii ki on sekiz yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekleştirilen spor devrimi bu işin en önemli aktörü ve bu vesileyle de İstanbul'umuzun bu anlamda hem sembol şehir olması ve müthiş potansiyeli bizler için her zaman çok ama çok kritik öneme sahip. Ve İstanbul'umuz başta olmak üzere ülkemizin tüm şehirlerinin bu anlamdaki geleceğe yürüyüşüne de elbette bizler bakanlık olarak diğer paydaşlarımızla birlikte çalışmaya ve bu yolda gayret göstermeye devam edeceğiz. Hepimizin malumu bu yıl tüm insanlık olarak verdiğimiz mücadele, salgına karşı verilen mücadele ve bu anlamda ülkemizin gerek sağlık altyapısı ve gerekse diğer alanlarda koymuş olduğu hakikaten ciddi mücadele var ve başarılı olarak da tüm dünyanın gıptayla baktığı, gözlemlediği bir mücadele var. Ve bu çerçevede de biliyorsunuz başta spor organizasyonları pek çoğu ya iptal edildi ya ertelendi. Bunlardan bir tanesi de yine Şampiyonlar Ligi finaliydi. Az önce başkanımın ifade ettiği gibi Mayıs ayında gerçekleşecek final malumunuz bu süreçte ertelendi ve ülkemizin bu anlamdaki ev sahipliği konusunu UEFA tekrar bu çerçevede masaya yatırdı. Ve biz İstanbul'umuzu gerek tarihi gerek kültürel mirasını, varlığını ve bununla birlikte bu şampiyonlar finalinin adeta bir şölene dönüşmesi amacıyla seyircisiz oynanması noktasında açıkçası gönlümüz razı olmadı. Ve bu çerçevede de ben başta federasyonumuza, başkanımıza ve Servet Bey'e özellikle bu çerçevedeki katkıları, çabaları nedeniyle özellikle teşekkür ediyorum. U E F A'nın almış olduğu karar bizleri gayet memnun etmiştir. Bu vesileyle başta Alexander Ceferin olmak üzere yönetimine teşekkür ediyorum. Ve kimsenin bu anlamda önümüzdeki yıl en güzel şekliyle ülkemizin şanına yakışacak ev sahipliğiyle bu organizasyonu en mükemmel şekilde organize edeceğinden, yöneteceğinden kimsenin şüphesi olmasın. Ve inşallah İstanbul'umuzu yurt dışından gelen misafirlerimize eşsiz tecrübeler yaşatarak ve İstanbul'umuzun tarihi, kültürel imkanlarından onları mahrum etmeyerek çok güzel bir Şampiyonlar Ligi finalini yine büyük izler bırakacak şekilde ev sahipliği yapacağız. Bu anlamda gerek turizmcilerimiz, gerek spor severlerimiz içlerini ferah tutsunlar ve inşallah bu stadı Başkanım da az önce ifade etti. Hakikaten adeta yeniden inşa etmek. Pek çok alanda bu stadın eksikliklerini ve uluslararası kriterler noktasında bu işi çok hızlı bir şekilde bu noktaya getirmekte önemli bir başarı. Ben federasyonumuza, başkanımıza, yönetimine, Nuri Bey'e teşekkür ediyorum. Müteahhit firmaya teşekkür ediyorum. Bu anlamda emeği olan işçisinden yöneticisine kadar herkese, alın teri döken herkese şükranlarımı sunuyorum.